Gözün aydın Süleyman Paşa sonunda TESKİ bunu da başardı içme suyunda. Yorgun argın işten çıktınız, evinize geldiniz. Şöyle küveti doldurup ılık bir banyo yapmak istiyorsunuz. Gözünüz dönmüş durumda. Gerçekten dinlenmeye ihtiyacınız var. Çeşmeyi açıyorsunuz. Çeşmeden hafif böyle bal renginde toprağa çalan bir su akıyor. Bu ne diyorsunuz? Ben bunun parasını çok yüksek fahiş rakamlarla ödüyorum bu suyun ve benim evime kadar getirilen su bu renk olamaz diyorsunuz. Hadi bu suya da katlanırım diyorsunuz. Biraz daha suyu açıyorsunuz. O da ne? Bir kertenkele. Evet sevgili izleyiciler, TESKİ sonunda bunu da başardı.
Evet. Bugün Haziran'ın 8'i. Saat 11.30. Bakın kertenkele de var. Bakın musluğumdan akan su. Hatta klozeti gösteriyorum. Klozetten gelen su. Evet. Şunu açıyorum. Bakın.
Hani faturalarımıza eklenen hani katı atık su bedeli, efendime söyleyeyim elektrik gideri, efendime söyleyeyim falanca gider filanca giderlerin arasına bir de evinize size kertenkele emanet ettik, onun da bakım masrafları var diye eklerseniz, harbiden eklerseniz. Bakınız sevgili izleyiciler, bu gördükleriniz kesinlikle şaka değil. Kurgu da değil. Dışarıdaki bir kertenkeleyi alıp küvete atılmış veya oraya konarak TESKİ karalanmaya çalışılıyor da değil. Bunu bir vatandaşımız, Tekirdağ Namık Kemal Mahallesi'nde bir vatandaşımız tarafımıza iletti. Ve TESKİ'ye soruyoruz. TESKİ, biz sağlıklı içme suyu olarak evlerimize kadar getirdiğinizi iddia ettiğiniz sularımızda hangi canlıları beslediğinizi merak ediyoruz. Evet, depolarımızın temizliğinden şüphe duymaya başladım. Kertenkele mi, yılan mı veya başka türlü canlılar mı? Ne besliyorsunuz siz o depolarda? Kadir Albayrak, Kadir Albayrak, gözlerini iyi aç. Hatta bu ekranı büyüterek izle. Bu bir kertenkele. Bu bir kertenkele.
İşte Kadir Albayrak'ın TESKİ'sinin, Tekirdağ Su Kanalizasyon İdaresi'nin 6 yıllık başarısı. <laughs> Ne demiştik müziğimizde? Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Bir daha gelirsen bu dünyaya yine cin olur çıkardım karşına. Nijat Ayvaz, kül yutmaz. Kalın sağlıcakla. <laughs>